Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Tab Gıda halka arzını inceleyeceğiz. Gerek Türkiye'nin en büyük halka arzı olması sebebiyle, gerek yatırımcı rekorunun kırılması sebebiyle çok büyük beklenti ve çok büyük potansiyel sunan bir halka arzdan bahsediyoruz. Halka arzla ilgili detayları konuşacağız, beklentilerimizi konuşacağız. Yarın açılışla birlikte, bizleri neler bekliyor, bunları hep birlikte göreceğiz. Şimdi Tab Gıda halka arzı 18, 19, 20 Ekim tarihlerinde talep toplamaya başlamıştı biliyorsunuz. 130 liradan bizlerle paylaşımlar başlamıştı. Toplamda kişi başına 8 lot 9 lotluk bir dağıtım gerçekleşti. Ben dün videoda 9 lot demiştim. Bazı arkadaşlar bana 8 lot verdi dedi. Demek ki 8 lot ile 9 lot arasında bir dağıtım gerçekleşmiş bireysele. Grup çalışanları için, yani şirket çalışanları için 5673 kişilik bir katılım gerçekleşti ve 1.016.828 adet lot dağıtımı gerçekleşmiş. Burada yurt içi bireysele %0.1'lik daha dağıtım gerçekleşmiş. Bunun sebebi de şu: grup çalışanlarının tamamı dolmamış, %1.9'luk bir kısmı dağıtılmış. Bunun kalanı yine bireysele dağıtılmış. Bu da bizler için yine güzel bir şey. Şöyle halka arzla ilgili detaylara bakacak olursak, biz bu halka arza katılım sağladık. Bu şirkete yatırım yaptık ama bizleri neler bekliyor? İlk olarak bu paranın kullanılacağı yerler şunlar arkadaşlar. %40'lık bir kısmı yatırım finansmanı için, %25'lik kısmı yenilenebilir enerji yatırımları, %20 finansal borçluluk seviyesinin azaltılması, %15 dijitalleşme ve teknoloji yatırımları. Bunun %20'lik bir kısmının finansal borçluluk seviyesinin azaltılması ve kalan %80'inin yatırım amaçlı olduğu burada bizlerle paylaşılmış. Özellikle yenilenebilir enerji yatırımları şu sıralar çok fazla gündemde. Pek çok şirket yenilenebilir enerji yatırımları üzerine çalışmalar yapıyorlar. Aynı şekilde Tab Gıda'nın da burada o yönde bir çalışma gerçekleştiğini görüyoruz. Finansal tablosuna geçtiğimiz zaman özellikle 2023'ün ilk 6 ayında çok başarılı bir istatistik yakaladıklarını söyleyebiliriz. 7 milyar TL'lik bir hasılatları var ve brüt kar 1.4 milyar seviyesinde arkadaşlar. 2022 yılında hasılat 8.6 milyarken brüt kar 1.1 milyarmış ve 2021 yılında da 3.8 milyarlık hasılat varken bunun 614.9 milyar TL'si brüt kar olarak açıklanmış. Fiyat istikrarı olacak mı? Yani brüt halka arz gelirinin belli bir kısmıyla şirketler halka arz sonrasında fiyatı belli bir seviyede tutmaya çalışıyorlar. Sizin aldığınız fiyatın altına düşmüyor. Burada brüt halka arz gelirinin %20'siyle bu 30 gün boyunca sağlanacakmış. Yani 130 liranın altına düşmeme taahhüdü veriyorlar.
Satmama taahhüdü de 1 yıl ihraççı ve 1 yıl ortaklar olmak üzere ikiye ayrılmış durumda ve halka açıklık, halka arz iskontoları %20,09 ve %20,3. Halka arz büyüklüğü olarak da zaten Türkiye'de şu anda rekor kırdığını biliyoruz. 6.8 milyar TL eğer ilerleyen süreçte yeni bir halka arz ve bundan çok daha büyük bir halka arz gelmezse Türkiye'nin en büyük halka arzı olarak işlem görmeye devam edecek. Katılım endeksine uygun olduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani eğer bundan sonra alım yapacaksanız da ekleme yapacaksanız da bunu bilmekte fayda var. Eğer böyle bir hassasiyetiniz varsa katılım endeksine uygun bir hisse olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi halka arzda bizleri neler bekliyor arkadaşlar? Bir tablomuz vardı biliyorsunuz. Dilerseniz o tabloyu hemen inceleyelim. Bizlere verilen 9 lot, tabi 8 lotluk dağıtımlar da gerçekleşmiş ama 9 lot üzerinden hesaplayacağız. İlk olarak birinci tavandan 10. tavana kadar düz bir ilerleyiş, sonrasında 15 ve 20. tavanları görüyoruz. Neden 20. tavana kadar ekleme yaptım? Hani direkt 20. tavanı görür mü? Bundan emin değilim ama görme ihtimalinin de çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Tarkim'i biliyorsunuz arkadaşlar. Bir kere tavan bozdu, sonrasında 21. tavana kadar gitmişti. Bununla birlikte benzer bir tabloyu Türkiye'nin en büyük halka arzında da görebileceğimize açıkçası inanıyorum. Şöyle baktığımız zaman 10. tavana geldiğinde bizlere 337 lira 10 kuruşluk bir fiyat bekliyor. Tabi 10 kuruş, 20 kuruş, 50 kuruş aşağısı yukarısı olur ama genel çapta baktığımızda 337 lira seviyelerinde bir potansiyel fiyat bizleri bekliyor. Bununla birlikte 1863 lira 90 kuruşluk bir kar eğer 10. tavana gelirse bizleri bekleyecek. 15. tavanda 543 liralık bir fiyat bizleri bekliyor ve burada karımız 3717 lira seviyesine yükselmiş oluyor. 20. tavana eğer ulaşabilirse de 874 lira 50 kuruşluk bir potansiyel fiyat bizleri bekliyor. Burada da potansiyel kar 6700 lira 50 kuruş seviyesinde bizleri bekliyor arkadaşlar. Tabii ki bunlar 9 lot üzerinden hesaplanmış. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü hani sonrasında alım imkanı verdiğinde alım yapıp uzun süreli bekletecek arkadaşlar varsa bunları göz önünde bulundursun. Şimdi neden bu halka arz bizler için çok önemli? İlk olarak gerçekten halka arzın çok büyük olduğunu, Türkiye'de zaten rekor kırdığını 6.8 milyarla söyleyebiliriz. Bundan başlayalım. İkinci olarak gerçekten büyük şirketleri bünyesinde barındırıyor arkadaşlar. Franchise olarak çok büyük şirketleri kendi bünyesinde barındırıyor ve yavaş yavaş kendi şirketlerini de Türkiye ve uluslararası çapta büyütme aşamasına gelmiş durumdalar. Nedir bunlar? Usta Dönerci ve Usta Pideci. Usta Dönerci'yi pek çok yerde görmüş olma ihtimaliniz yüksek. Usta Pideci de yine en yeni şirketlerinden bir tanesi, en büyük firma, en yeni firmalarından bir tanesi. Yavaş yavaş yemek sektöründe kendi isimleriyle de gelişmeye devam ediyorlar. Bunlar bizler için önemli. Çünkü eğer franchise olarak belli bir şekilde anlaşma olmaz, bir sıkıntı çıkar, bir sorun olur.
Kendi şirketleri üzerinden de ilerlemeye devam edebilirler bu sayede. Bu yüzden gerçekten çok önemli bir şirket. Gerçekten fast food kültürü Türkiye'deki yavaş yavaş artmaya başlamışken ilerleyen süreçte de büyük potansiyel oluşturabilir. Uzun vade tutacak arkadaşlar için söylüyorum bunu. Uzun vadede gerçekten 1000, 1500, belki 2000 seviyelerine kadar yükselişler görebiliriz. Çok büyük bir lot sayısı yok. Yani şöyle hemen tekrardan bakalım. Sayfamıza geçtik tekrardan. 52,5 milyonluk bir lot dağıtımı gerçekleşti. Yani baktığımızda çok aşırı da bir lot sayısı yok. Yani elinde tutabilirse bireysel yatırımcı, %80'inin bireysel yatırımcı olduğunu düşünecek olursak, eğer bireysel yatırımcı elindeki hissesine sahip çıkarsa çok yüksek seviyelere, çok 15. tavan, 20. tavan seviyelerine rahatlıkla görebiliriz. Sonrasında illaki bir düzeltme gelecektir. Bu bir seviyede gerçekleşecek arkadaşlar. %10 düşüş olur, belki tabana kilitler 1-2 gün, belki 3 gün, 5 gün tabana kilitler ve arka arkaya düşüşler görebiliriz. Ama eğer ben uzun vadede tutacağım, ben bu hisseye güveniyorum, gerçekten güçlü bir şirket derseniz de uzun vadeli tutmakta da yine burada fayda olabilir. Çünkü hem diğer hisselere baktığımızda biraz daha az lot ve daha yüksek fiyatlı bir dağıtım gerçekleşmiş. Bunun üzerine 6.8 milyar TL'lik bir halka arzdan bahsediyoruz ve bunun %20'lik bir halka açıklık olduğunu da söylemekte fayda var. Böyle bir durumda eğer şirket ilerleyen süreçte temettü dağıtımına vesaire de başlarsa hisse çok fazla isim yapacak. Borsa İstanbul'da da çok fazla tanınacak ve bu sayede ben 1500, 2000, belki 2500 seviyelerinin 2024 yılı için hedeflenebilecek seviyeler olduğunu düşünüyorum. Bakalım bunu hep birlikte göreceğiz. İlk olarak bizim beklentimiz Tab Gıda'nın yakın tarihte ne kadar işlem göreceği yönünde. Yani ne kadar satış yapılacak, ne kadar alım gerçekleşecek, bunları bir takip etmemiz lazım. Şimdi bazı konulara değindik. Ne dedik? İşte fiyat hedefimizi konuştuk. Şirketin büyüklüğünden bahsettik ama şu da var. Gerçekten çok büyük bir talepte olacaktır. Az önce bahsetmiştim. Eğer hani sonrasında ekleme yapacak arkadaşlar varsa belli başlı şeylere dikkat etmekte fayda var. Nedir bu? Çok yüksek tavan seviyelerinden girmemek lazım. Çok büyük bir risk oluşturur. Hem de elinizdeki lot dağılımının fiyat ortalamasını da yine yükseltecektir. Bu sebeple biraz daha temkinli yaklaşmakta fayda var. 10. tavanda mesela girmek sıkıntı olabilir veya 15. tavanı eğer görürse o seviyelerden alım yapmak tehlikeli olabilir. Birazcık eğer taban yaparsa veya işte tavan bozarsa oraları beklemek ve bir süre takip etmekte fayda var. Sonrasında giriş yapmak mantıklı olabilir. Onun dışında 5. 6. 7. tavanlarda giriş yapmak muhtemelen en mantıklı seviyeler olacaktır. Tabii benim şöyle de bir beklentim var. Bireysel yatırımcının bu hisseye çok büyük bir ilgisi olacağı yönünde düşüncelerim var.
Neden diyecek olursanız pek çok sebep saydık. İlk olarak 6.8 milyarlık en büyük, Türkiye tarihinin en büyük halka arzı oldu. En büyük katılımcıya sahip halka arzı oldu. Bu iki sebepten dolayı zaten bir dikkat çekti. Bunun dışında Burger King, Popeyes, Arby's, Sbarro gibi çok büyük şirketleri bünyesinde barındırıyor ve aynı zamanda kendi büyük şirketleri de var, büyük firmaları da var. Usta Dönerci ve Usta Pideci olmak üzere. Bunların da hepsini bir araya kattığımızda gerçekten dikkat çeken bir halka arz oldu. Bu sebeple de evet 9 lot dağıtım gerçekleşti bireysele ama bunun çok daha ilerisinde insanlar ekleme yapmak isteyecektir. Bu nedenle benim düşüncem muhtemelen ilk gün veya ikinci veya beşinci güne kadar çok yüksek talep olacağı yönünde. Belki %200, %250, belki %300 seviyelerinde toplam pay üzerinden bir talep oluşturulabilir. Yani 2-3 katlık daha fazla tavanda bekleyen lot sayısı olabilir. Bu benim beklentim tabii ki. Bunu hep birlikte göreceğiz. Tab Gıda halka arzı ile ilgili söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.